Ya arkadaşlar artık üç yüz beş lan görünmüyormuşum, dur bir dakika. Heh, geldim hemen. Arkadaşlar bugün en, en iyi penaltıyı çekeni bulacağız.
Toprak toprak.
beş defa beş defa arkadaşlar denedim.
Toprak çekiyor, toprak.
Bir türlü beceremedim.
Toprak çekiyor. İzle izle.
Tamam tamam toprak çekecek.
Ben de.
Arkadaşlar durun, toprak çekiyormuş.
Aa!
Dur bir dakika. Çek.
Aa!
Arkadaşlar o çok şut çekmiyor.
Ben ne zaman çekeceğim?
Ar yedi yaşında ama dana gibi maşallah.
Ben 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 ben. Ben sekize gittim.
Ha arkadaşlar bir dakika bir durur musun? Arkanı göstereceğim. Arkadaşlar arkasında adı yazıyor.
Ali Talip.
Şunu alsanıza lan. Yere düştü arkadaş. Aa, arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön. Burada da Tarık Aydın'ımız var.
Bunu bana.
Oo bizimki iddialı. Nereye gittin lan? Heh. Arkadaşlar vallahi adam eğildi, zıplasa belki.
Böyle böyle. Böyle yaptı.
Zıplasa olabilirdi belki.
Bak bak. Buraya geldi.
<laughs>
Buraya zıpla. Buraya zıpla.
Ya <laughs> zıpla lan doğru.
Ben zıplarım bak.
Yani gol.
Gol gol.
Kameraya girme. Arkadaşlar şimdi kamera ben çekeyim mi? Lan gel.
Ben, ben.
Hayır lan ben şut çekeyim mi? Tamam çek.
He tamam.
Öyle oğlum dibime girme.
Ben de devralıyorum. Ben devralıyorum.
Ben de.
Tamam hadi al.
Ben de.
Al kamerayı. Tamam sana. Ali sen bu yaşta değil.
Hadi be kardeşim şu topu verin.
Aa.
Allah.
Penaltı bölgesine geçiyorlar. Ali koçumuz hazırlıyor ya bölgeyi. Tamam geçiriyor geçiriyor. Ali geçiyor. Ali vurma. Tekniği öğretiyor. Hadi be diyoruz. Evet. Abim hazır. Aa, direğe giriyor. Ve kaleci tutuyor. Tarık Aydın ikinci tutuşu ve kazanan Tarık.
<laughs> Ya telefonu sallama şov yapacağım. <laughs> Kamerayı geri ben aldım.
Sakın Ali çekiyor.
Ben, ben, ben.
Dur dur dur. Sen çekmedin mi lan? Doğru çekmedim pardon.
Ali çekiyor. İlk şutumu gol almıştı.
Arkadaşlar Ali çektiği için Ali çık bir golü hemen gösteriyorum.
Gol.
Gol oldu gördüğünüz gibi. Çok bak. Çok köşeden oldu.
Her zamanki beklenti. Gol.
Ben de.
Nice. Merhaba ya. Arkadaşlar bu minnak da çekecek şimdi. <laughs> Kendisi canım kuzenim.
Ben.
Sen de mi videoyu çekeceksin? He? Tamam arkadaşlar bir kameraya vereyim mi? Al tut şunu şöyle. Heh. Tamam mı?
Ben.
Bak elini buraya koyma. Şöyle. Heh, tamam. Elin görünmeyecek. Heh.
Buradayım.
Tarık top.
Arkadaşlar Ali'nin de böyle şekerli. Daha küçük. Oğlum ne yapıyorsunuz? Neyse Ali'nin kamerayı alabilir miyim?
Hı hı.
Hadi. Arkadaşlar hevesini almasını sağladım çocuğun. Şimdi kim şut çekiyor? Bir dakika, kıllı şeylerim görünüyor. Bakın kıllıyım ben hocam. Yavaş ulan yavaş ulan yavaş. Yavaş da yavaş da yavaş.
Sıradaki. Ben misin? Ben kale. Hayır.
Arkadaşlar benden çok bunların suratı görünüyor ama.
Toprak mı kale? Hayır hayır. Toprak. Toprak kale değil, sen kalesin. Ondan yasak.
Ya ben öyle. Ay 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 yapı.
Ondan sonra benim. Tarık'tan sonra kale benim zaten.
Arkadaşlar işleri biraz zorlaştıralım mı?
Hayır kardeşim ya. Burada çok güzel çekiyoruz. Siz.
Dur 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 şutu çekeceğim. Ha tamam. Hemen şöyle kaleye dönelim. Kaleden nasıl şut olduğunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tarık Aydın üzgün.
Gol oldu yine. Yine de.
Tarık Aydın. <laughs> Tarık Aydın çok üzgün.
Soktum gördün mü? Bu adamın bir türlü şutunu kırdım. Beşik soktum gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm. Tamam abartma sen de, çocuk üzülüyor.
Ben
<laughs> Ya tövbe.
Gel gel gel.
Aa elim. Alin arkadaşlar bu baskette şu elimi katlayamadım. Elimi incittim falan. Aa Alin yapma, acıyor.
Nasıl? Nasıl?
Elim acıyor lan. Böyle bir şey. Hani böyle eklemin olur ya. Ben bunları çekeyim. Eklem eklemim çıkar ya.
Düzgün gibi vuramadım.
Onun için.
Bir tane bir penaltı yersin.
Eklem çıkar, oturttururlar sonra alçıdan çıkar ya.
Ha.
Böyle katlayamazsın.
Ha.
Ha o his. O his öyle.
Sen.
Acıtır ya o işte.
Evet. Bir dahaki penaltıyı gol atarsan bunu yiyeceğim.
Arkadaşlar.
Sigma sigma çay. <coughs> Çay mı istiyorum? Bir dahaki penaltımı gol atarsam bu şeyi böyle yiyeceğim.
Atarsan.
Atabilirsin. Ben bu adam bana
Arkadaşlar atacağım. Şimdi buna gol atacağım.
çay sigma. Bu arada taktiğimi sana taktik öğreteyim mi?
Kale kim? La kale kim? Tipime bakmayın. Kale kim?
Ben olmam lazımdı. Tiki taka tiki taka tiki.
Kale sen misin? Tamam. Arkadaş bir tane şut çekeyim mi lan?
Tam ama bak şöyle.
Tamam arkadaşlar ben çekiyorum.
Şöyle.
Ya vay ananız.
Kamera arkasına.
Hayır lan bu seferdik. Tamam hadi sen.
Şöyle çek çek.
Tamam tamam.
Tamam.
Arkadaşlar bana mister Beast diyor şöyle bir güçlüm olduğunda.
Topun Mister Beast ne? Mister Beast mi çekiyor?
Hayır.
Hadi ya hadi herkes yerlerine. Ali hadi kaleye. Evet. Evet Ali hazır mı?
Ringe çıkıyor.
Eee ben
Evet, yine bizi güldürdü.
Balinala.
Hadi dur kamera. Oo! Oo! Gol olmadı.
Değil arkadaşlar, olmadı.
Olmadı, direkten döndü. Herkes görmüştür inşallah.
Direkten dönmedi lan.
Gol olmadı yani.
Gol attı.
Gol oldu şimdi ama yasaklı bölgeden attığı için sayılmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar oynama video çekmeyi bilmiyor. Neyse boşver, biz devam edelim, çaktırma.
Hadi çizgi çizgi.
Normal maç atak ya.
Çekilin. Maç atak. Bokunu çıkar.
Beyler bir dakika, bir dur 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 dur. Her zaman buradan çekiyorsunuz zaten. Dur lan, topu götürüyor.
Ne var lan?
Topu uzaklaştıracağım. Siz her zaman buradan çekiyorsunuz diyorsun.
Lan nereye?
Gel lan gel. Gel gel gel.
Mal mısın gerizekalı?
Geç lan şuraya. Koy buraya. Buraya koyun topu.
Niye?
Tam buraya. Zor olsun.
Niye?
Her zaman kaleye tak diye şut çekmeyeceksin. Buradan vurana benden.
Hayır oğlum. Ya bu sefer normal maç yapalım.
Lan yeter yeter lo.
Normal maç yapalım bundan sonra.
Arkadaşlar herhalde video bu kadardı. Sıktı. Sıkıldı gene. Ye... Video çok uzun sürmemiş.
Çekilin.
Ha, bir tane.
Çekilin beyler.
Arkadaşlar bu son şutumuz. Kaleye geldi ve kale.
Gol!
Ve gol oldu.
Size gelsin.
Size gelsin. Arkadaşlar şimdi ne istiyoruz biz?
Birebir maç. Birebir maç.
Oğlum videodan çıkacağım ya.
Ne istiyoruz?
Ha, beğeni beğeni.
yirmi bin beğeni istiyoruz.
Arkadaşlar.
Beğeni rekorumuz üç bin olsun.
Beğeni. Oha.
Beğeni rekoru.
Aa elim oğlum elim acıyor ya benim.
Be beğeni rekorunu.
Arkadaşlar biraz beğenin, bir daha abone olun, bana yeter de artar.
Takip edin, takip takip.
Oğlum ne olur. Ya, takip de ederseniz mutlu olurum.
Takip. Takip et. Ne yapıyorsun? Şöyle yapsana bir.
Tamam arkadaşlar.
Takip edene bu topu vereceğim.
Ya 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 yalan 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 yalan. Öyle bir şey yok.
Hep böyle yapıyor. O da
Sen ne demek istiyorsun? Görüşürüz mü demek istiyorsun? Bay bay yap. Bay bay yap. Normal dur Alin. Ya. Arkadaşlar bu arada böyle olduğunu. Normal dursana bir hadi. Oynamak istiyor arkadaşlar bu. Bunun enerjisi çok fazla. Şu an oyun oynuyor kendi başına. Neyse arkadaşlar.
Toprağın abisi.
Arkadaşlar video bitti. Bu görüşürüz.
Bitti lan. Beğeni.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Ee, biz bu videoyu saat kaçta çekiyoruz lan?
Saat şu an yediye yaklaşık. Gece oldu lan.
Arkadaşlar herhalde saat şu an sekize yakın herhalde. sekiz yedi gibi. Neyse aman görüşürüz. İyi akşamlar diyorum. Ben bu sağdan çekilir.